Belirtiyor. Çocukluk ve ergenlik döneminde bireylerin sosyal medyada maruz kaldığı cinsel içeriklerin gelecek yaşantılarını etkilediğini ifade eden uzmanlar, ortaokuldan önce çocukların sosyal medya hesaplarının olmaması gerektiğini belirtti. Çocukluk ve ergenlik döneminin çocuklar için çok önemli ve gelişimsel süreçlerinin tam olarak tamamlanmadığı dönemler olduğunu anlatan Necmettin Erbakan Üniversitesi Fakültesi Dekan Yardımcısı ve Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ömer Faruk Akça önemli uyarılarda bulundu.
Çocuklarımız için çok önemli ve hani gelişimsel süreçlerinin tam olarak tamamlanmadığı dönemlerdir. Özellikle cinsel içerikli materyallere maruz kalmanın belli bir yaşı vardır. Belli bir yaştan önce cinsel içerikli materyallere maruz kaldığı zaman çocuklarımızın zihinsel dünyalarında çok olumsuz etkiler oluşturacaktır bu durum. Hatta bazıları bu durumu bir travma olarak da tarif edebilir.
Profesör Akça, sosyal medyadan beslenen çocukların gerçek dünya ile o mecradan aldıklarını ayırt etmede zorlandıklarını söyledi.
Arkadaşlarından duydukları, sosyal medya fenomenlerinden veya diğer insanlardan duydukları olguları gerçekmiş gibi algılayıp gerçek hayatta normalleştirebiliyorlar. Ve buna bağlı olarak da gerçek olmayan, olmaması gereken durumları gerçekmiş gibi algılayıp gerçek fiiliyatlara dönüştürebiliyorlar. Ve bu çok ciddi sorunlara yol açabiliyor.
Dünyada 16 ila 18 yaş aralığında sosyal medya hesapları açıldığına dikkat çeken Akça, ailelere de uyarılarda bulundu.
Çocuklarımızın mutlaka sosyal medya iletişimi esnasında, sosyal medya ile ilgili süreçlerde bir yaş sınırının olması gerekir. Belli bir yaştan öncesinde çocuklarımızın sosyal medya ile tanışmaları çok doğru değildir. Bu yaş sınırı dünyada genel olarak 16-18 olarak tarif edilebilir. Ben kabaca şöyle tarif edebilirim. Bir çocuğumuzu siz şehirler arası otogara bırakıp başka bir şehre gitmesine tek başına müsaade edebildiğiniz zaman sosyal medya hesabında açılması gerekir. Ortaokul sürecinde özellikle çocuklarımızın bu mecralarda nelerle karşılaşabileceğini öğretip, anlatıp, şunlar zararlıdır, şunlar tehlikelidir, şunlar faydalıdır, şunlar iyidir, şunlar kötüdür gibi bir eğitim verdikten sonra yavaş yavaş lise hayatı içerisinde kontrollü bir şekilde olmak koşuluyla akıllı telefon vermek gerekir.
Şimdi Türkiye ve dünya gündemine yansıyan sıcak başlıklarla devam ediyoruz.